Merhaba, ben Doktor Tuğberk Çitilci. Bugünkü konumuz ayıların ve boğaların savaşında Borsa İstanbul ucuz mu, pahalı mı? Bu noktada şu soru akla geliyor. Neye göre, kime göre? Bu çalışmada da buna ilişkin cevapları arayacağız. Tabii şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu klasik alışık olduğumuz bir alsat veya yatırım tavsiyesi değildir. Video iki parçadan oluşacak. İlk parça temel analiz dinamiklerinde Borsa İstanbul'daki durumu özetleyeceğim. İkinci parça olarak da teknik analiz ve başarılı indikatör çalışmalarıyla Borsa İstanbul tarafında fiyatlama ve değer kavramları nereye gidebilir? Bunları tartışmaya çalışacağım. Şimdi ilgili görselde Borsa İstanbul'un cari fiyat kazanç çarpanı görülüyor. 5 yıllık dönem. Kırmızı çizgi 5 yıllık ortalama. Yani fiyat kazanç çarpanı 5 yıllık ortalamada 9.1185. Şu anki cari fiyat kazanç çarpanı 7.924 seviyesinde. Bu duruma göre baktığımızda 5 yıllık duruma göre hala yukarı yönlü bir potansiyelimiz var. %15 bir iskontomuz bulunuyor. Peki bunu bir yıllık döneme aldığımız zaman da Borsa İstanbul'da bir yıllık fiyat kazanç çarpanı ortalaması 8.0898 seviyesinde. Şu anda 7.92,4 seviyesinde. Dolayısıyla yıllık bazda iskonto azalmış durumda. Yani bu kısa dönem için iskonto azalmış fakat 5 yıllık döneme baktığımız zaman da %15'lik bir iskonto bulunuyor. Genelde fiyat kazanç çarpanının düşük olması istenilen, arzu edilen bir durumdur ve ortalamaya göre de mevcut fiyat kazanç çarpanının iskontolu mu primli mi olduğu temel analiz dinamiklerinde yatırım kriteri açısından oldukça önemlidir. Peki ileriye dönük 12 ay sonrasındaki kazançlardan hesaplanan ileriye dönük fiyat kazanç çarpanında durum ne, ona bakalım. Burada da ileriye dönük fiyat kazanç çarpanına baktığımız zaman da 5 yıllık ortalama 7.5361 seviyesinde, şu anda 6.20 seviyesinde. Yani yine 5 yıllık ortalamaya göre bir yukarı yönlü potansiyel barındırıyor. Bir yıllık dönemine baktığımızda ise mevcut ortalamayı geçmiş. Yani bir yıllık ortalama 12 ay sonrasındaki fiyat kazanç için 5.9 seviyesinde, şu anda 6.2 seviyesindeyiz. Bu yeşil çizgiler de artı eksi yönde standart sapmaları gösteriyor. Yani fiyat serisi aşırılıklara ne kadar gidebilir? Bir standart, iki standart, üç standart sapma.
şeklinde. Burada da bir standart sapma 6.37 seviyesi, yani bir yıllık döneme baktığımız zaman da bir an önceki fiyat kazanç gibi iskontonun azaldığını görüyoruz ama genelde temel dinamiklerde yatırım kriterine bakan yatırımcılar 5 yıllık ortalamayı daha fazla dikkate alıyorlar ve 5 yıllık ortalamaya göre de bizim hala iskonto durumumuz devam edip bu da çarpan anlamında ucuz olduğumuzu gösteriyor. Peki bu kendi özelimizdeyken diğer endekslerle kıyaslama yaptığımız zaman da Borsa İstanbul tarafında diğerlerine göre bir iskonto veyahut da prim durumu, ucuzluk, pahalılık var mı? Şimdi yukarıda Borsa İstanbul 100 endeksinin fiyat kazanç çarpanı 7.92 4 seviyesinde, 5 yıllık ortalama 9.1185. Yani burada iskontolu devam ediyoruz. Yaklaşık olarak %15'lik bir iskonto var. Peki MSCI Türkiye endeksine baktığımız zaman da burada da ortalaması 8.7697 ve cari fiyat kazancı 7.9855. Tabii bu FK'ların sonundaki 3. 4. haneleri okumaya gerek yok. Yani 7.98 fiyat kazanç çarpanında 8.77 bir yukarıya da yuvarlama yapılabilir. Yani bunlarda nokta atışı olmaz. Önemli olan bir iskonto var mı yok mu onu anlamak gerekiyor. Aşağı tarafta yeşille beraber MSCI gelişmekte olan ülkelerin endeksinin fiyat kazanç çarpanı var. 5 yıllık ortalama 14.36, cari seviyesi 12.53. O da yaklaşık %14'lük bir iskonto ifade ediyor. Rusya'ya geldiğimiz zaman da iskontonun tartışmasız bir numarası petrol fiyatlarındaki aşırı düşüklük ve buna ilave olarak da Putin kaynaklı doğal iskonto. Onun da 5 yıllık fiyat kazanç çarpanı ortalaması 6.63, cari fiyat kazanç çarpanı da 4.50, yani yaklaşık %43'lük bir iskontoya sahip. Yani şu duruma baktığımız zaman da Borsa İstanbul'da evet %15'lik bir iskonto var. MSCI Türkiye endeksinde %10'luk bir iskonto var ama rakipleriyle kıyasladığımız zaman da yani ana referans olan MSCI gelişmekte olan ülkeler endeksindeki %14'lük iskonto ile baktığımız zaman da çok da aşırı bir cazibe sunmuyor. Tabii bu kötü olacak anlamına gelmiyor. Fakat bu iskontonun Türkiye lehine dönmesi için, yani MSCI endeksleri içinde Arjantin, Brezilya vesaire vesaire gibi bu eşitler arasındaki dağılımda birinci sıraya çıkmak için Türkiye'ye biraz daha spesifik bir haber akışı veyahut da başka bir dinamik gerekiyor. Ama baktığımız zaman da Borsa İstanbul'da fiyat kazanç çarpanı babında ucuzluk devam ediyor. Peki bu hazır bu ucuzluktan bahsetmişken bankaların defter değerlerinde nasıl bir hareket devam ediyor?
Sonuçta Borsa İstanbul veyahut da borsa endeksindeki ağırlık banka özelinde olduğundan dolayı bankalara da mutlaka bakmamız gerekiyor. Bankalara baktığımız zaman da ise yine yukarıda Borsa İstanbul 100 endeksi için genel hesaplanan defter değeri çarpanı 0.88, Akbank 0.57, İş Bankası 0.38 gibi çok düşük bir fiyat defter değeri çarpanı, Yapı Kredi 0.43, Halkbank 0.20, Vakıfbank 0.35. Genelde defter değeri birin altında olduğu zaman da ucuzluk algısı hikayesi çok devreye girer. Fakat bu ucuzluk illa temel dinamikleri tetikleyerek fiyata yansıyacak anlamına gelmiyor. Bu ucuzluk çok uzun süre kalıcı da olabilir ki zaten Türk bankacılık sektörüne baktığımız zaman da 2019'dan beri zaten bu iskonto bir şekilde gözüküyor. Burada öne çıkanlar Vakıfbank, Halkbank. Çünkü Halkbank 0.21 defter değeri çarpanı, Vakıfbank'ta 0.35'lik bir defter değeri çarpanı bulunuyor. Bu gerçekten önemli bir çarpan. Fakat Halkbank özelinde Amerika ile olan ilişkiler ve dava süreci dikkate alındığı zaman da bu defter değerindeki ucuzluk, yani fiyat tarafından gelen ucuzluk makul olarak karşılanabilir. Ama bunun özetinde defter değeri çarpanında listemizi yaptığımız zaman da Halkbank, Vakıfbank, İş Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Akbank önemli olur. Ve bu noktada Garanti'yi de ekleyelim. Hem Akbank'la Garanti arasında da nasıl bir durum olduğu incelenmiş olur. Garanti'yi eklediğimiz zaman da Garanti'nin de defter değeri çarpanı 0.65 seviyesi. Yani o da 1'in altında. Diğerlerine göreceli biraz daha iskontoyu kapatmış durumda. Peki Borsa İstanbul'un genel fiyat kazanç çarpanına baktık. Bankaların defter değeri çarpanlarına bakarak olması gereken temel analiz dinamiklerinden bahsediyoruz. Peki bu temel analiz dinamiğinde Borsa İstanbul özelinde baktığımızda hedef fiyat analistler tarafında ne veriliyor? Beyaz çizgi Borsa İstanbul 100 endeksini gösteriyor. 101.267 seviyesi. Mavi çizgi de Bloomberg'e her bir hisse senedi için hedef fiyatını giren analistlerin bottom up'tan, yani aşağıdan yukarıya hesaplanan Borsa İstanbul için en iyi hedef fiyatını veriyor. O da 131.000 seviyesinde.
Mavi çizgimiz en iyi hedef 131.000. Şu anda borsanın seviyesi 101.267. Bu ne anlam ifade ediyor? 12 aylık dönemde Borsa İstanbul'da 131.000 hedefi bulunuyor. Benim de beklentim, ki yayınlarda bunu çok sık tekrar ediyorum, 135.000 endeks. Fakat 135.000 endeksin olması için bir şart var. Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkilerde normalleşme, buna ilave olarak da S-400'lerin aktifleştirilmemesi. Ki S-400'ler şu anda koronavirüsü nedeniyle ötelenmiş durumda. Oradaki haber akışı da bu gidişat açısından oldukça önemli olacak. Şimdi temel tarafı bu şekilde değerlendirdikten sonra biraz da teknik tarafa bakalım. Yani fiyat ne söylüyor? Borsa İstanbul 100 endeksi için ana trend 200 haftalık basit hareketli ortalama, yani sarı çizgi 97.685 seviyesi. Bu sarı çizgi neden önemli? Genelde kalabalığın önemli olaylara, risklere ve belirsizliklere karşı verdiği tepki. Bu ilgili ortalamanın altında yaklaşık olarak 5 ile 13 haftalık dönemde kalıyor. Sarı çizginin yukarısı pozitif trend, sarı çizginin altı negatif trend olarak devam ediyor. Ki bugünkü hareketle beraber bu yukarı yönlü hareket, yani majör trend değişimi kesinleşmiş oldu. 200 haftalık basit hareketli ortalama yukarı yönlü kırıldı ve buna ilave olarak da 124.536 ve 81.936 dip seviyelerden %38.2'lik Fibonacci düzeltme seviyelerini çalıştırdığımız zaman da 98.20967, yani 98.210 seviyesi de sarı çizgiye çok yakın. Yani birbirini teyit etmek gerekiyor. Dolayısıyla endeks 97.685 98.210 bölgesi üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü gitme potansiyeli devam edebilir. Hangi seviyeler? Düzeltme seviyeleri tabii %50 Fibonacci'den gelmiyor ama ortalamasında 103.236 ve daha sonra 108.263 haftalık perspektifte Borsa İstanbul dinamiklerinde devreye girebilir. Peki günlük bazda baktığımız zaman da nasıl bir durum karşımıza çıkıyor? Burada da dikkat edeceğiniz mor, sarı ve %50 seviyeleri 103.236 ve 102.000 bölgesini işaret ediyor. Şimdi Borsa İstanbul 100 endeksinde tekrar yukarı yönlü hareketin devamında bu ilgili ortalama ve %50 seviyesinin üzerinde kalıcılık tekrar 108.000 seviyesine doğru bir hareketi tetikleyebilir. Tabi burada bizim özelimizdeki pozitif hikayelerle beraber yurt dışında S&P 500 endeksinin de 2900 seviyesi üzerine geçip geçmeyeceği ve orada kalıcılık sağlayıp sağlamayacağı da önemli. Ki orada da yavaş yavaş normalleşme devreye girdi. Şimdi biz bu noktadan sonra ekonominin yeniden açılması, hasar tespiti, bu hasar tespitinde şirketlere olan teşvikler, daha sonra da gözden kaçan ABD başkanlık seçimini takip edeceğiz. Çünkü son yapılan ankette Biden Trump'ın önüne geçti. Trump gerçekten koronavirüsünden dolayı bu anketlerde gerilemeye devam ediyor. Ama işin özetine baktığımız zaman da 103.236, yani bu seviyelerin üzerinde kaldığımızda 108.000 potansiyeli devam ediyor. Peki yatırımcıların en fazla merak ettiği dolar bazında Borsa İstanbul tarafında nasıl bir hareket oluyor? Bu da dolar bazlı baktığımız zaman da çok güzel oya gibi çizilmiş bir sıkışma formasyonunu gösteriyor. Bunun adını ne koyarsanız koyun. Bu sıkışmanın eğer koronavirüsünde farklı bir durum, ikinci dalga, üçüncü dalga yurt dışı, yurt içi şeklinde gelmeyecek olur ise kuvvetle muhtemel bunun yukarı yönlü kırılma potansiyeli devam edecek ki şu anda 14.503 seviyesindeyiz. Yukarı yönlü hareket ettiğimizde yani bu 15.000 seviyelerine doğru bir hareket beklenebilir. Peki Borsa İstanbul özelinde işler bu şekilde devam ederken diğer endekslerle kıyasladığımızda gerçekten performans ne kadar başarılı olmuş? Burada da BIST 100 endeksi, BIST 30 endeksi, Bankacılık endeksi, MSCI Dünya endeksi, MSCI Gelişmekte olan Ülkeler endeksi ve MSCI Rusya endeksi normalize edilmiş. Yani başlangıçları indekslenmiş performanslar gözüküyor. Yılbaşından itibaren baktığımız zaman da bu kutucukta Borsa İstanbul 100 endeksi %11.50 negatif getiri, BIST 30 14.31, Xbank 21.95, MSCI Dünya Endeksi 15.72, MSCI Rusya'da 31.92. Yani biz baktığımızda göreceli olarak daha iyi performans gösteriyoruz. Peki son bir aylık döneme bakalım. Bir aylık dönemde bu performanslardaki gelişme ne şekilde olmuş? BIST 100 endeksi 14.91 yüzde getiri, yani beyaz çizgimiz. BIST 30 endeksi %12.73, Xbank 8.48, MSCI Dünya Endeksi 8.78, MSCI Gelişmekte Olan Ülkeler Endeksi 4.38, MSCI Rusya Endeksi 12.84 yüzdelik performans göstermiş. Dikkat ederseniz son bir aylık dönemde bizim performansımız kadar MSCI Rusya Endeksi de performans gösteriyor. İşte bu belki şöyle bir soru işareti olabilir. Teknik tarafta fiyatlamaya dikkat eden yatırımcılar veyahut da katılımcılar Rusya veyahut da Türkiye arasında tercih yapmak istediği zaman da acaba evet petrol fiyatları dibi gördü, artık petrol buradan yukarı yönlü hareketlenme potansiyeli daha fazla. Varlık değişiminde Türkiye yerine Rusya seçimi olabilir mi? Bu da farklı bir tartışma olarak gündeme gelebilir. Peki hisse senetleri özelinde baktığımız zaman da Borsa İstanbul 100 endeksine kote olan hisse senetlerin performansları. Burada da yılbaşından itibaren Borsa İstanbul %11.50 negatif getiri sağlarken en iyi performans gösterenler Gübre Fabrikası, Deva, Alkım, İpek, Hektaş, Güneş Sigorta, Eczacıbaşı İlaç, Kerevitaş, Reysaş, Selçuk. En kötülerde malum havayolu taşımacılıkları şaşırtıcı değil. Pegasus %40.86, TAV Havalimanları 35.88, Tüpraş %32.37 gibi bir performans gösteriyor. Peki son bir aydaki durum nasıl gerçekleşmiş? Bir aylık dönemde Borsa İstanbul 100 Endeksi %14.91 pozitif getiri sağlarken ilk sıraları Güneş Sigorta, Gözde Girişim, İpek, Çelebi ve sıralama bu şekilde devam ediyor. En kötü performans gösterenlerde ise Eczacıbaşı Selçuk Ecza Deposu ki Selçuk Ecza Deposu'nu hatırlayacak olursak bu koronavirüsünün ilk çıktığı dönemlerde bu ilaç sektörüyle alakalı zannedildiğinden dolayı ciddi yukarı yönlü hareketler yapılmıştı ama kendisi bu bir depo, yani bir aracılık faaliyeti yapmaktadır. Dolayısıyla bu Selçuk Ecza'da herhangi bir ilaç üretimi, maske üretimi olmamasına rağmen ilginç de bir performans göstermişti. Bunu biraz da BIST 30 endeksi özelinde getiri kıyasladığımız zamanda bir aylık dönemde Pegasus ilk sırada yer alıyor. Yaklaşık %50'ye yakın bir performans gösteriyor. Zaten bir aylık döneme bakınca hiç negatif performans gösteren hisse senedi yok. Sadece performans altında gelişme var. Vakıflar Bankası %2.23 getiri sağlamış. Garanti Bankası %6.09, İş Bankası 6.18'lik bir getiri sağlamış. Zaten bu hafta, daha doğrusu geçen hafta Türkiye'de finansal sonuçlar TAV Havalimanları ile açıklamaya başlandığından dolayı bu haftada 28'inde Akbank, 29'unda Erdemir, Garanti, Turkcell finansal sonuçlarını takip edeceğiz. Dolayısıyla da bilanço alakalı fiyatlama davranışları devreye girebilir. Hazır bunlardan bahsetmişken en fazla merak edilen hisselerden Türk Hava Yolları'nın Bloomberg terminalinde yer alan analiz tahminlerine baktığımız zaman da, yani 12 aylık dönem için analistler Türk Hava Yolları için nasıl bir hedef fiyat öngörüyorlar? 13.38. Son fiyat 10.82, yani 13.38 hedef fiyata göre yaklaşık %24'lük bir yukarı yönlü potansiyel bulunduruyor. Peki Pegasus'a baktığımız zaman da Pegasus için de 12 aylık hedef fiyatlarda çok bir değişiklik bulunmuyor. 83.70, son fiyat 51.10 ve 83.70 12 aylık hedef fiyat ortalamasına göre %63.8'lik bir yukarı yönlü potansiyel bulunduruyor. Akbank'a bakalım. Akbank 12 aylık hedef fiyatı 8.97, son fiyat 6.04. Buna göre de %48,5'luk bir yukarı yönlü potansiyelden bahsediyor. Bu da işin fiyatlama tarafındaydı. Fiyatlama için belki bir bonus görüntü veyahut da bir analiz çalışması gösterebilirim. Bu da Borsa İstanbul 100 endeksinde bir yıllık dönemde bütün bilinen bilinmeyen majör minör indikatör, osilatör veyahut da hareketli ortalamaları çalıştırsaydınız hangisi en başarılı sonucu verecekti? Burada baktığımız zaman da MACD, DMI, Ichimoku Kinko Hyo başarılı sonuçlar veriyor. Borsa İstanbul 100 endeksi için en kötü sonucu veren veyahut da performansı sağlayanlar tarafında ise Williams R, Commodity Channel Index, Mal Kanal Endeksi ve Bollinger Bandları geliyor. Diğerleri de arada takip edebilirsiniz. Moving Average Envelopes'lar var, Key Band'lar var ama ben genelde en fazla yaygın kullanılanlardan bahsetmek istiyorum. Bu tabii günlük bazda. Bunu örnek olarak gün içi zamanda 60 dakikalık bakıyorsanız 60 dakikalık için çalıştırdığımız zaman da simülasyon şimdi biraz bir zaman alacak hesaplaması adına. Onun için sizden 1-2 saniye rica isteyeceğim.
Periyot günlükte başarılı veyahut da başarısız sonuçlar verirken siz gün içi tarafta intraday yani 60 dakikaya çevirdiğiniz zamanda bu sefer de DMI üstsel hareketli ortalama daha başarılı sonuç veriyor. Ve bakıyoruz 60 dakikada Borsa İstanbul 100 endeksinde RSI çok şaşırtıcı bir şekilde kötü performans gösteriyor. Stokastik kötü performans gösteriyor. Yani bu backtest dediğimiz olay geriye dönük işlem testi. Sizin şu anda kullandığınız indikatörünüz bir sefer başarılı başarısız sonuç verebilir ama bir yıllık döneme baktığınız zaman da RSI'ye göre alım satım yapmış olsaydınız gerçekten para kazanacak mıydınız, kaybedecek miydiniz? Bu önemli ki son dönemde sosyal medyada böyle karmaşık birkaç indikatör veriliyor. İşte bu indikatör şurada al verdi, sat verdi deniyor. Aman bunlara dikkat etmeyin, önem vermeyin. Çünkü bozuk saat bile günde 2 sefer doğruyu gösterir.